Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bir alkış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu minnacık hamurumuzla bugün ne yapacağız? Calzone. Evet, calzone aslında kapalı pizza. Türkiye'de de benim anladığım kadarıyla aslında çiğ börek olacak. Şimdi böyle 3 dakikada hemen bir kahvaltılık, atıştırmalık calzone'umuz, çiğ böreğimiz, kapalı pizzamız her neyse nasıl yapılır hemen hazırlıyoruz. Buyurun. Bu hamurumuz pizza hamuru. Pizza hamuruyla birçok şey yapabilirsiniz. Çok pratik. İsterseniz bu arada bu calzone'umuzu, çiğ böreğimizi dilerseniz tavada da kavurabilirsiniz. Ben fırında kolay ve sağlıklı olduğu için fırın tercih ediyorum. Siz tavada da yapabilirsiniz. O da gayet lezzetli olacaktır. Daha önce denedim, güzel. Bu gördüğümüz gibi hamurumuz illa pizza hamuru olmasına gerek yok. Siz ekmek hamuru da yapabilirsiniz. Elinizde herhangi bir undan, işte suyla birlikte biraz tuz ve biraz şekerle birlikte hamurunuzu hazırlayabilirsiniz. Önemli olan hamurumuzun birazcık kabarmış olması. Daha sonra da işte şekil verip calzone'umuzu hazırlayacağız. Evet, şimdi böyle elimizde gördüğümüz gibi açtıktan sonra içine ne koyacağız? İçine ne koyalım bunu? Şimdi mesela ben domates sosunu seviyorum. Olmazsa olmaz. Şimdi gelelim buradan malzemelerimizden içine birazcık peynir atıyoruz. Bu peynirimiz önemli. Mozzarella peynir, cheese. Evet, mantar çok severim. Biraz da mantar attık. Gördüğünüz gibi aslında bir dakikaya birazcık biraz biber atıyoruz. Biraz da tavuk attım. Tavuk, yani siz isterseniz soğan, biber, işte et, ne koymak isterseniz. Evet, şu an calzone'umuz böyle içine onları böyle katlıyoruz. Çünkü açılmasın diye. Şimdi biraz açmamız lazım. Hava alması lazım. Şöyle bir çizik atacağız. Evet, birazcık da yağ dökelim ki güzelce pişsin. Evet, calzone'umuz fırına gidiyor arkadaşlar. Fırın. Arkadaşlar yaklaşık 350 derecelik fırında 8-10 dakikada pişirebilirsiniz. Calzone'umuz artık servise hazır. Çok kısa bir sürede, çok az malzemeyle çok güzel bir atıştırmalık, kahvaltılık yiyebilirsiniz. Siz de bunu bu şekilde dilerseniz yapabilirsiniz. Evet, şu an bunu kesiyoruz. Evet. Siz de bu şekilde calzone'umuzu hazırlayabilirsiniz. Afiyet olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bay bay.